Hayır. Onlar yapmayacağız. Güzelce yiyeceğiz, tamam mı? Bak burada çorba da var. Evet. Kim bunu ham yapacak? Evet. Ha, uçak gel gel. Ham. Bulut gelsin mi? Bulut gel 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 gel. Ham geldi. Güzel mi? Altına şunu koyayım. Dur bak. Sen birazcık gel. Geri bineceğiz, tamam mı? Altın üşüyordur şimdi. Hmm. Baba ya. Bunu paylaşmayacaksın değil mi? Baba bak. Çocuk sana da aldı.
Tamam hadi sen mamayı, <laughs> mamasını yedir hadi ya.
Sakın ha paylaşayım deme.
Tamam.
Bir daha konuşmam. Aç.
Payla paylaşmadan önce onayını alırım.
Tamam. Uçak geldi hemen. Çocuk yürüyormuş. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Aç ağzını yemiş. Ham yapmışlar çocuğu, dur. O sıcak sıcak. Sıcak. Dokunma da. Ya aç ağzını. Abla, anne yürüyormuş, anne yürüyormuş. Ham gelmiş annem. Hmm. Açma. Açma, açma. Ay. Tamam. Oturayım. Açtırmasın. Aç, aç, aç. Ye ağzındakini. Ye. Tamam. Aa yapma. Baba seni konuşuyor. Baba görün görün seni biliyor. Kim o? Kim çekiyor bu? Kim çekiyor bizi? Dur. Kim çekiyor ablam bizi? Aa bak öğrendi. Hiç saklanma, dur.
Kızım o pis o be, be- ondan silme.
Tamam.
Peçete al arkandan.
Dur.
Baba duymadı değil mi kamera seni?
Yok. <laughs>
Duymuştur. Açma. Of. Anne. Bir gel. Ben kardeşime yemek yediriyorum. Tezgaha oturtturdum. Altına bez koydum. Ben de kendime bir tane sandalye aldım. Onu yediriyorum. Çok az kaldı. Aç. Yok bir şey temizleyeceğim. Baba aşk olsun ya. Bu kadar yetmez mi? Annem. <laughs> Bitiyor. Birazcık daha koyayım mı? Çok mu acısın? Keşke daha ya. Tamam koyacağım. Aferin sana. Alkışlayın Hatice Kübra'yı. Tamam birazcık daha yiyelim. Koyalım. Tamam. Ay. Aç. Bitti. Maması bitti Hatice Kübra'nın.
Bugün sekiz Mart iki bin on dört.
Bitirme anne kızar.
dörde on var saat.
Dörde on mu var?
Evet.
Saat kaç oluyor? Beşi geçti mi?
Yok, daha dört olmadı. Hadi kapatıyorum.
Kapat.
Bay bay yap da kapatayım. Hadi bir bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay yap babaya.
Kapattım.
Gelirse. Kapattın mı?
Kapatıyorum. Hop.